Biliyor musun? Bir rivayete göre yüz tane taksi plakası varmış kadının.
Taksi plakası mı? Ay, o muhabbet doksanlarda kalmadı mı ya?
Bilmem öyle mi?
Ay ne bileyim, çok demode geldi. Ay ben çok heyecanlıyım.
Nazlı Hanım.
Ee, ilk arkadaşım gelecek.
Tabii, lütfen buyurun.
Teşekkürler. Teşekkürler. Merhaba, Ayça ben.
Merhaba. Hoş geldin. Otur lütfen.
Oturayım. Merhaba.
Ne öğrenmek istiyorsun bakalım?
Ee, ben ilişkime dair bir şeyler öğrenmek istiyorum. O yüzden geldim.
Bir tane deste seç.
Ortadaki olsun.
Üç tane kart seç ve bana ver.
Enerjisini alıyorsunuz değil mi? Ben de çok ilgiliyim bu konulara. Yani manifest gibi anlamında. Güzel gözüküyor. Ay ne oldu, ne görüyorsun?
Bu ilişkiye çok anlam yüklüyorsun. Yükleme.
Ne gibi fazla anlam?
Senin hayatında çok önemli bir yere sahip.
Evet.
Hayatının merkezine oturmuş. Ama onun için her şey geçerli değil.
Ama Hakan beni çok seviyor. Hep öyle.
Ben burada gerçek bir bağlılık göremiyorum. Yani Hakan sana güzel şeyler söylüyor olabilir ama ufukta evlilik falan yok.
Ha biz zaten şu anda evlilik düşünmüyoruz. Yani ama aramız çok iyi, çok iyi, uyumluyuz, birbirimizi seviyoruz. Yani belki yarın öbür gün fikrimiz değişirse... Ben... Joker mi? Ne anlama geliyor?
Hakan hayatının merkezine kendisini koymuş. Yani senin hayallerin, umutların onun planlarında yok.
Yani boşuna heveslenme mi diyorsunuz?
Sen bunu zaten biliyorsun değil mi?
Yani biraz biliyor gibiyim çünkü herkes aynı şeyi söylüyor.
Bu adam sadece gönül eğlendirir. Evlenmez.